Ve şimdi bu yumruk her şeyi bitirdi. Şu anda Tyson Fury gibi yatıyor yerde. Acaba onun gibi kalkabilecek mi? Bu sağ her şeyin sonuydu. İşte burada bitirdiği yer. Yani bu kadar açık verilir mi? Deontay Wilder var karşısında. Low kick tekrar. Front kick çıkarttı. Bir sağ kroşe. Fatih Ulusoy yerde. Knockout. Sıyırıp geçti. Arkasından bu sağ kroşe. Fatih Ulusoy yıkıldı ve kaldı öyle.
Şu anda ringin ortası, sol direk, sağ direk ve yerde. İnanılmaz.
İnanılmaz.
Payano.
Muhteşem.
Aman Allah'ım. Daha bir dakika yeni yerde kaldı. Knockout.
Knockout.
Yani yumruk değil de bir balta darbesi gibi.
Kronart'a kaza kaybettiği şampiyonluğu tekrar geri alıyor ve bitti maç. Cedric Doumbe yetmiş yedi kilo dünya şampiyonu. Arka arkaya yumruklar. Birinci roundda Fransız Sehat'ı domine etti. Arka arkaya mükemmel darbeler, knockout. İşte bakın bu sol indirmedi ama bu indirdi. İşte soluyla oynuyor, sağıyla vuruyor. Acımıyor. Karşısına kim çıkarsa çıksın knockout ediyor. Devam ediyor. Bir tane daha diz. Bu maç knockout'la biter demiştim. Birinci round içinde Jason Wilnis knockout oluyor değerli izleyiciler. Yeni bir oyun tarzı belirler mi? Sol kroşe attı, salladı. Bir tane daha vuruyor, yıkıyor. Knockout ediyor sevgili izleyiciler. Bakın bu sol kroşe dengesini şaşırttı. Ardından gelen sağ işini bitirdi. Şortuyla Khaybulaev ve mükemmel bir diz. İnanılmaz. İnanılmaz sevgili izleyiciler. Yani on saniye. on saniye, on saniye. Muazzam bir galibiyet.
Muazzam bir çeneye sahip olduğunu görmüştük ve olağanüstü bir sağ direk. Deontay Wilder yedinci roundda Ortiz'i indiriyor. Knockout geliyor sevgili izleyiciler. Yanına çağırdı, çağırdı, çağırdı. Bu yumruk bitirdi.